Selamun aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Ben bahçeme indim şimdi. Karnabaharlarımın bakımını yapacağım. Biberleri vardı. İçinde biberleri söktüm. Otunu da ayıkladım. Onların diplerini dolduracağım güzel gene. Bayağı büyüdüler. Kazmazsız olmaz zaten bunlar. Şimdi bakım zamanı. Güzel gene dolarsa bunlar. Güzel güzel dökerler. Bunları Ağustos'ta dikmiştim. Yağmur yağınca çiğnendi. Biraz serpildi bahçe. Taze taze kopar kopar. Bunlar da dürme lahana. Geç lahana bunlar. Bunların da bakımı yapacağım. Güzel yine dolduracağım bunları. İçinde biberler olunca pek dürülme fırsatı olmadı bunların. İki taraftan toprak çekiyor. Dürme lahananın alt yaprakları kopmaz. Kara lahana gibi olmaz. Kara lahana ne kadar koparsa tazelenir. Dürme öyle olmaz. Bunlar da kırmızı lahana. Bunları da kazacağım. Bunlar biraz gölgede dopdop olmuşlar. Biberlerden. Şimdi biberleri sökünce ferahlar bunlar. Şöyle kazalım.
Şimdi bunlar kış yiyeceklerine başladık. Yaz yiyecekleri bitti. Yanında da pırasalar var. Her şey lazım. Allah çeşit çeşit rızıklar vermiş bize Rabbim. İki tarafından dolar bunlar. Bunlar da brokoli. Artık bunlar dökmeye başlarlar Allah izin verirse. Ne kadar dolarsa o kadar verim artar. Her şeyi diktim bahçeye. Pazara gidesiye kadar bahçeden kes kes topla ye. Ne kadar dolarsa çok iyi olur. Bunlar dürme lahana. Yağmuru çok sever lahana türü. Bunlar şimdiden sonra dürecek inşallah. Dürülmeye başlıyor baksana.
Bunlar köy lahanası. Bunlar da pırasalarım. İçi temizlenecek, otu ayıklanacak. Artık kışlık yiyecekler çıktı. Yemeğe başlayacağız Allah'ın izniyle. Seramı temizledim, domatesimi söktüm. Kışlık marul dikeceğim buraya. Lahana dikeceğim. Kırmızı lahana, kara lahana dikeceğim. Allah izin verirse ıslatıp kazılacak, belirlenecek burası. Pişirdim köpüklere. Sizin de varsa köpükleriniz ekiverin. Bunlar göbek marulu. Bunlar da muhabbet ektim. Bahara hazır olsun diye. Bunlar da hecrali ektim. Köpükler çok işime yarıyor benim. Sera serpet bitmişler. Serayı da marul dik ektim. Bunlardan öbür seraya dikeceğim. Bunlar göbek marul pırıl pırıl oluyor. Bunu da cizi cizi ektim. Bunlar hafif hafif kazılınca çok güzel oluyor. Büyük büyük. Ispanakları. Ispanakları cizi cizi ektim. Cizi çekip içine tohum saçtım. Kenarlarından tık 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 kazınca çok güzel oluyor böyle büyük büyük. Bunları da siz beraber ekmiştik. Bunlar otu ayıklanacak. Bu otları ayıklanınca daha güzel oluyor, daha büyük oluyorlar.
Soğanları böyle kesiyorum bıçağla. Keskere dibinden çıkıyor. Şuradan böyle kesiyorum. Boyuna boyuna dikmek istemiyor. Yiyecek insan lazım. Çatır çatır ye. Oraya da maydanoz ektim. Her şey var Allah'ın izniyle. Buraya da bunları taze ektim. Onlar sonbaharda çok güzel oluyorlar. Lahana ekmiştim bunları. Bunlardan dikeceğim. Seraya dikeceğim, dışarıya dikeceğim. Bunlar kırmızı lahana, kara lahana. Bunlar sonbaharda çok güzel oluyorlar. Serada hemen yetişiyor zaten. Pırıl pırıl, çıtır çıtır gır gır ye. Kenarlarına da marul diktim. Otlar biçilince hep ot gitmiş içine. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.